Kırık Olta kanalından herkese selamlar.
Sabah akşam suyunda, göllerde, barajlarda, denizde ve kamplarda, balıklar kırık oltamda.
Kırık Olta'dan herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Selim abimle beraber, iş arkadaşlarımla beraber güzel bir sazan avı yapmaya geldik. Ben at çek yapacağım, diğer arkadaşlarım yemli yapacak. Bakalım nasibimizde ne varsa paylaşacağız.
Onu görelim.
Selim abi, demek istediğim şey var mı abi?
Bol şanslar.
Teşekkürler. Güzel görüntüler paylaşmak üzere görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilk atışımızı yapıyoruz. Aldım. Aldım arkadaşlar. Ama küçük balık zannedersem. Ufak ufak vuruyor. Hemen çekiyoruz. Evet. Aldım arkadaşlar. Çok güzel bir kasna balığı. Evet. Çok güzel bir yakışıklı. Görüldüğü gibi. Varmış abi. <laughs> Atar atmaz aldı. Evet.
Pek aksiyon vermedi. Küçük balık zannettim. Evet, bir de şu tarafa deneyeceğim. Bir numara Meps'imiz. Mepps Aglia TV modeli. Oynak balıkları başladı oynamaya. Aldım. Aldım arkadaşlar. Aldım. Geliyor. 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 Evet. Yine bir kasna avımız. Evet. 2. Aldı. İyi boy. Fena değil. Evet, yeniden atış yaptık.
Kırık Olta kanalından herkese selamlar.
Sabah akşam suyunda, göllerde, barajlarda, denizde ve kamplarda balıklar kırık oltamda.